Şimdi adliyeye sevk ediliyor. Bir dakika. Eski eşini darp ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan kişi... Olma, benimkiyle idare edelim.
Tamam gel. Gel başına yiyeceğim gel.
Ört kapıları ört. Pişman mısın? Pişmanım. Neden yaptın böyle bir şey? Neden yaptın? Şimdi adliyeye sevk ediliyor. Bir dakika. Eski eşini darp ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan kişi... Olma, benimkiyle idare edelim.
Tamam gel. Gel başına yiyeceğim gel.
Ört kapıları ört. Pişman mısın? Pişmanım. Neden yaptın böyle bir şey? Neden yaptın? Şimdi adliyeye sevk ediliyor. Bir dakika. Eski eşini darp ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan kişi... Olma, benimkiyle idare edelim.
Tamam gel. Gel başına yiyeceğim gel.
Ört kapıları ört. Pişman mısın? Pişmanım. Neden yaptın böyle bir şey? Neden yaptın? Şimdi adliyeye sevk ediliyor. Bir dakika. Eski eşini darp ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan kişi... Olma, benimkiyle idare edelim.
Tamam gel. Gel başına yiyeceğim gel.
Ört kapıları ört. Pişman mısın? Pişmanım. Neden yaptın böyle bir şey? Neden yaptın?